Arkadaşlar bugün Umudoş'la beraber şişman bir arkadaş yuvarlama <laughs> obisine oynayacağız. Umut ses ver.
Merhaba.
<laughs> Bu YouTube ya aslında kanala video yüklemeyecektik. Canımız sıkıldığı için video çekiyoruz.
Evet.
Yani canımız isterse yükleyeceğiz artık. Yoksa bilmiyorum. Editlemek artık bana kaldı. Editleyecek biri yok. Videoları editlemek isteyen varsa gelebilir.
Arkadaşlar
Biraz şey oldu ama. Umut bu video küfredemeyecek. Neyse, küfredemeyeceğiz. Türkçem bozuldu. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar çok heyecanlıyım ayol. Ay çok yeni video. Ay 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 ay.
Umut çok heyecanlıymış. Bir çevirmemiz.
Arkadaşlar bana 200 lira vereceğim dedi. O yüzden geldim videoya.
Umut ben de çevir.
Yoksa gelmedim.
Hayır hayır. Şşş, sus paramızda.
<laughs> Bana 200 lira vereceğim dedi. Yok öyle girdim yani videoya. Yoksa umurumda değil.
Şşş, sus. İyileştirme iksiri kazandım. Aa,
Arkadaşlar bu arada Alara benimle dalga geçiyor.
ödülleri falan var. Bak.
Ne?
Ay içmedim inşallah. Neyse.
Neyse hadi gel videoya başlayalım. Hala. Şimdi Alara kim obez? <laughs> Alara obez oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yani benim vücudum hani
Ay sen geç sen geç. Adında bile obezlik var ya. Allah Allah.
arkadaşlar benim vücudum bu arada yani çok örnek görülen bir vücudum var.
Evet kendisi 70 kilo.
Ya ben 70 <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bir videoyu kesmek zorunda kaldık.
Yani biraz.
Bazı nedenler yüzünden.
Ya arkadaşlar Alara yüzünden basketbol topu oldu mu ya? Oğlum hani denizde bir tane top vardı ya böyle topla oynuyorlardı. Ne topuydu lan o? Büyük bir top.
Plaj topu.
Plaj. Ha plaj topu. Onun gibiyim.
Koş koş. Koş.
Koşabiliyor muyum artık?
Bak dombili yuvarlanıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz terbiyesizi. Ha neler diyor. Allah ben burayı nasıl <laughs> açacağım ya?
<laughs> Ama
Ben burayı nasıl açacağım? Oğlum ilerlesene. Ben açamıyorum burayı.
ben de burayı açacağım.
Orada kapı yok ki.
Var.
O ben şu an onun üstündeyim. Geçiyor buradaki.
Ne yapacağım ki ya, anlamadım ben şimdi, dur.
Of gerizekalı.
Arkadaşlar ben ne dediğimi duydunuz mu?
<laughs>
Terbiyesiz ya.
Aynen. <clears throat>
Geç lan, bu sefer sen top olacaksın.
Hayır. Hayır. İstemiyorum.
<laughs>
Lan.
Yürü.
Bir dakika.
Alır dur şimdi. Tam thumbnail'ı çıkaracağım. Thumbnail çıkaracağım, dur. Heh.
Ne?
Tam thumbnail çıkardım.
Thumbnail ne lan?
Ya videoya başlık işte ya. Videoya hani koyuyoruz ya bir tane.
He.
O. Siz geçecek misiniz artık? Geçin. Fotoğraf çekeceğiz artık.
Çarpılıyorum.
Ha, tamam şimdi fotoğraf çekelim, tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz, topumu götürüyorum. <laughs>
Ne oluyor?
Aklıma bir espri geldi de boş ver.
Geç.
Geçtim, beni bağırıyorsun.
Gerizekalı.
Aa, arkadaşlar bana neler diyor ya.
Mal. Mal. Videodayım diye küfür edemiyorum.
Kalbim.
Haddini bil.
Kalbim ka. Seni.
<laughs> Umut topla aynı tepkiyi veriyorsun. Nasıl hissediyorsun şu an?
Arkadaşlar bir daha videolarına gelmeyeceğim. 200 liramı da vermiyorum.
O kadar ağırsın ki ittiremiyorum.
Videodan çıkıyorum ki bana ne, kapatıyorum videoyu. <laughs>
Hayır, kapatamazsın. İzin vermiyorum.
Arkadaşlar ne dediğini duyuyor musun ya? Zındık.
Zındık ne lan?
Ne bileyim ben işte.
Umut bu kapı yine açılmıyor.
Oğlum ben nasıl üstünde duruyorum <laughs> ya.
<laughs>
<laughs> Ben nasıl üstünde durmamı bekliyorsun ki? Oğlum açıldı görünüyor bende.
Aha, vallahi açıldı. Geç geç geç. Sen mal burada düşmüştün değil mi gerizekalı?
Ha, orada bir çukur var bak.
Umut biraz geri git bakayım. Geri git, geri git, geri git.
Ama bak seni var ya.
Geri ileri. Yola gir bakayım.
İlerleyemiyorum.
Aha. Açılıyor. Demin açılmıştı.
Bir git gel yapıyor. Geçeceğim.
<laughs> Ben nasıl durayım ben burada?
Dene bir şeyler işte. Ay geçtim. Wow.
Hiç sevmedim bu bölümü.
Geldi dombili. Gel.
<laughs> Bir de buradan da düşüyormuşum var ya.
Gel. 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 Oh tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Umut boruların arasından geçirmeye çalışacağız.
Artık topu hareket etti. Allah şimdi sana bir şey anlatacağım. Bugün yaşandı bu olay.
Evet.
Ya ben saat 10'da Tekkeköy'de kar yağdı, tamam mı? Ben dedim ki aşağı ineyim oynayayım. Merdivenlerden inerken götümü bir anda taşa vurdum.
Taşa. Merdivenlerde.
Oğlum merdiven taş değil mi?
<laughs> Vallahi görmedim.
Aynen Alara, kör müsün sen ya?
Ya biraz kör olabilirim.
Ay biraz mı, emin misin?
Sorun değil.
Biraz. Sence biraz mı?
Biraz.
<laughs>
Biraz. Aa, hediye.
Arkadaşlar Alara'ya böyle diyorum da. Ben önümdekini göremeyen insanım yani.
Sen insan mısın?
Arkadaşlar kalbim kırılıyor yani şu an. Bak sen aşağı atlama.
<laughs>
Plaj topu. Kes sesini ve ilerle.
Ya biz niye küfür edemiyoruz ya? Of, of. Ağlayacağım şimdi.
<laughs>
İlerleyemiyorum.
İlerle lan dombili. Heh,
Aa baba ayıp oluyor, ayıp oluyor.
basketbol topu ilerle.
Görüyor musun? Görüyor musun?
<laughs> Bak bu sefer düşmedim.
Mal. Bu sefer de düşseydin.
Bak oğlum bak bana mal deme var ya senin. Allah'ım sen küfür etmeyi nasip et.
Ne dedin?
<laughs> Bensiz bir engellisin sen.
Oğlum bir şey diyeceğim. Beni Umut Oğlum ya şu dış sesini sansürünü koyacağım var ya, bir mükemmel olacak. <laughs> Bak orada senin temin götüne giren şeyden var.
Oğlum bak sen var ya bir götür.
Fuck you.
Anladın ki. Arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Allah Allah. Bak kör. Kör. Düzgün ittir beni. Allah'a.
Top geliyor. Yeah! Canım yok.
Allah Peter Griffin gibisin var ya.
Peter Griffin kim ya? Ben tanımıyorum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar taş <laughs> ilerletiyor.
Tahta kalıntılara ulaşın.
Ama bu arada öldüğümüzde tekrar oynayak diye ya.
Ne?
Bize girelim. <laughs> Dur bir ileriniz.
Takdir.
Hadi arkadaşım. Gel.
Amına piç koptu. Aman. Allah Allah. Umut sakın düş. Sakın. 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 Umut.
Tekrar oyna de, tekrar oyna de, tekrar oyna de. Tekrar oyna diyecek mi?
Allah.
Bak ya tekrar oyna desene ya.
Distance.
Alara!
Ne?
Tekrar oyna desene. Biz çıkan checkpoint almıştık.
Ya onu burada halledeceğiz. Ha, gel.
Engelli gibiyim ya. Öf.
Zaten öylesin. Oha.
Arkadaşlar benim kalbim çok kırılıyor.
Şey getirdim. Bunu.
Evren. Arkadaşlar videonun arkasından kardeşim geldi, siz kanmayın.
Ala bak ne kadar oldu.
Talya. O ne?
Zehir.
Bir bakayım.
İçine fare zehri.
Ay.
Limon zehri. Ve içine birazcık bok kattım.
Ay.
Marshmallow ya ne ay yapıp duruyor.
Ay. Marshmallow mu?
Evet.
Anne onun kaşar olmadığına emin miyiz?
Marshmallow.
<laughs>
Marshmallow diyorum sana.
Hani benim çatalım?
Pembelikler de var.
Bu.
O benim çatalım.
Evet.
Niye sende?
Bak dedik. Ya da çok seviyor bunu. Ya düzgün alsana.
Adam akıllı ya.
He? Sonra isteseniz de yapmam.
Sevmem.
Üzerime bir çikolata değdirmiş. Yemiyor musun? Sana çatal götürüyorum.
Arkadaşlar annemler marshmallow'u ısıtıp pastanın içine koyup kaseyle bana getirdiler. Köpek maması niyetine.
Hala yok.
Aha doğru yapmışlar.
Bana ne?
Evet arkadaşlar Alara engellisi beni nasıl getirdiğini görüyorsunuz. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Oğlum tekrar oyna desene yarra. Hayır bu sefer ben ittireceğim. Bana ne? Bana ne ben ittireceğim? <laughs> Bana ne? Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırakıyorsun beni. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Bırak beni. Aşağı atarım kendimi. Kendimi aşağı atarım bak. <laughs> Oğlum hadi hareket et. Hadi hızlı hızlı hareket et. Hızlı hareket et.
Ya bana da ver.
Hızlı.
Duyuyorlar.
Evet.
Fuck you.
Alara vermiş.
He. Anam güzel. Benim anam senin de anan. Fuck motherfucker bitch. Yeah. Asshole. Asshole. Ya versene şundan. Canım çıktı. Allah Allah. Ne oluyor lan? Babaanne.
Ne yaptın oğlum? Gelsene. Allah neden oyundan çıktın?
Ne?
Lan neredesin?
Tek başıma gitmeyi başardım.
Ara. Tamam gelsene. Bir tanesi yuvarlak, bir tanesi el işareti alır. Buna çok terbiyesiz. <laughs> Ay. <laughs> Ay Allah Allah, o neydi? Acı çekiyorum var ya şu an. <laughs> Ay ikili eşek videosu ya. Arkadaşlar oyunda kimse yok ve Alara ile uğraşıyoruz hala. Ve denemek
Arkadaşlar bu arada biz diğer YouTuber'lar gibi oyunu bitirene kadar video çekenlerden değiliz. Canım sıkıldı mı oyundan çıkıyoruz maalesef. Değil mi Umut?
Arkadaşlar kendisi gay olduğunu söyledi bana.
Ne?
<laughs> Ah.
Umut top oluyorsun.
Oğlum topu ne oluyor lan?
Top oluyorsun. Umut topum yok.
Bunu ben de fark. Topum yok ne olur.
<laughs> Allah belanı. Aa, topum buradaymış.
Aa burada mıymış? Aa çok şey. Aa. Komik misin oğlum sen ha? Komik misin?
Umut video kaç dakika olunca kapatayım?
Salak mısın?
<laughs> Oğlum video kaç şey ne, Türkçem gidiyor bak. Video kaç dakika olunca kapatayım?
31 dakika sonra.
Vallahi mı?
Hayır. 131 dakika.
E ben
Arkadaşlar bak ebemle düzgün konuşmuyor. <laughs> Alır biz buraya ya yaparız.
<laughs> ya. Ben ilk önce seni koyacağım, sen geçeceksin, sonra ben gideceğim.
Allah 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 çok zekisin. <laughs> Aa!
<laughs> Niye geri geliyorsun mal?
Oğlum ben hareket ettiremiyorum.
Allah Allah. <laughs> Bak.
Sakın. Dikkatli ol. Daha çok gencim, yapma lütfen. Düşmek istemiyorum. Sigma sigma boy. Sigma.
<laughs>
Traktör tekerleği aramdaki fark %70. O da benim bir araç olmamam. %30'u zemini tut dedi bak amına. Hayır, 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 hayır. Ya bana ne zaman gelecek ya? Ben sıkıldım he. Top olmak.
Bak çok konuşma, birazdan ölürüz ha.
Aa! Hayır, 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 hayır. Ama gerçekten böyle bir şey olsa ne olurdu ya? Öf. Oh!
Sen oradan nasıl ölmedin ya?
Ya.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Por.
Umut ne diyorsun sen öyle?
Onlar beni bırak. Beni yalnız bırak. Beni yalnız bırak.
Umut.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Ben karar verdim, video 20 dakika olacak. Canım sıkıldı. Belki bugün bir tane daha video çekerim.
Paramı ver.
Hayır.
Paramı ver.
Hayır.
Paramı vereceksin.
Hayır.
O kadar video çektim bak oğlum, ben uyuyacaktım, paramı ver.
Hayır.
Uykumdan uyandırdım bana. Bak uykumdan uyandırdım.
Hayır.
Gözlerim doldu, uyandır beni bak.
Hayır.
Uykum değerli benim bak. Paramı ver. Seni okulda bulacağım oğlum bekle.
Hayır.
Tamam. Hemen. Sen bekle. Hadi bay bay arkadaşım. Arkadaşlar bay bay.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.